İslam'a aykırı yönetim, kanunlar, uygulamalar, politikalar ortaya çıkınca Müslümanlar buna itiraz ettiler. Dünya çapında ve özelde Türkiye'de birçok kıyam hareketi ortaya çıktı. Bunların en ciddisi ve kapsam açısından en geniş olanı Şeyh Said kıyamıydı. Bu bilindiği için gerek İngilizler gerekse o günkü hükümet, Ankara hükümeti bu konuda üç farklı söylem geliştirdi. Birinci söylem batıdaki Müslümanlara yönelik söylemdi. Doğuda bir isyanın çıktığı, bu isyanın Ermeniler tarafından desteklendiği ve arkasında kafirlerin olduğu söylendi. İslami yönünün, liderlerinin olma, olmasının aslında bir yanıltma olduğu şayası ortaya kondu. Ve tırnak içinde söylüyorum, bu isyanın Kürtçü bir isyan olduğu batıdaki Müslümanlara anlatıldı. Böylelikle oradaki mücadeleyle batı ayağı arasında bağlar kopartılmak istendi. Doğudaki Müslümanlara ise bu isyanın özellikle İngilizler tarafından çıkartıldığını, diğer İtalya, Fransa gibi devletlerin desteklediğini ve Türkiye Cumhuriyeti'ni zora sokarak Musul, Kerkük gibi bölgelerdeki hakimiyet hakkının, toprak hakkının engellenmek istendiği vurgulandı. Bu şekilde de doğudaki Kürtler ile o kıyamın arası açılmak istendi. Dış dünyaya ise bu kıyam içeride şeriatçı hilafeti isteyen cumhuriyete karşı bir devrim hareketi olarak anlatıldı. Ve eğer bize yardım etmezseniz genç cumhuriyet ilanından iki yıl sonra yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya denildi. Bu söylem daha o gün kıyam esnasında Doğu, Batı ve ülke dışarısında büyük bir propaganda ile yayıldı ve etkili de oldu. Hala biz bunun tesirinin insanlar üzerinde maalesef olduğunu görüyoruz. Kürtçü bir isyan değildi Şeyh Said kıyamı. Çünkü o gün Osmanlı daha yeni yıkılmıştı. Hilafet kaldırılalı bir yıl olmuştu ve o gün Müslümanlar arasında Türk, Kürt diye bir ayrım yoktu. Yani bugün Kürt meselesi dediğimiz milliyetçi söylemler o gün daha hayatta yoktu, varlığı ve vakası yoktu. Hatta Şeyh Said'i o bölgede destekleyen Türk aşiretler ve liderler vardı.
Hatta ve hatta Kürtçü bir isyan olması konusunda Şeyh Said'den talepte bulunan aşiretler vardı. Ancak Şeyh Said onlara bu kıyamın Allah için olduğunu, İslam için olduğunu defalarca tekrar etti. Asla bir millet kavim üzerinden mücadele yapmayacağını onlara söyledi. Bu yüzden bazı aşiretler Şeyh Said kıyamına destek vermediler. İngilizlerin desteklediği bir kıyam mıydı? Elbette İngilizlerin desteklediği bir kıyam değildi. Çünkü İngilizler İslam'a ve Müslümanlara düşmanlıkta en önde giden kafirlerdi. Onlar Şeyh Said'in niçin ayaklandığını çok iyi biliyorlardı. Bu yüzden kıyam başlar başlamaz İtalya ve İngiltere'nin bu bölgedeki temsilcileri özellikle askeri anlamda Ankara hükümetine destek verdiler. Ve pilotların eğitilmesi konusunda yardımcı oldular. O gün Suriye'de işgalci olan Fransa demir yolu ile bazı kaynaklara göre otuz beş bin asker gönderdi. Ve farklı yerlerden bu bölgeye, yani Doğu ve Güneydoğu bölgesine yüz bine yakın insanın asker olarak gitmesine yardımcı oldu. Ayrıyeten lojistik, silah, mühimmat anlamında da destekler sundular. Ve kıyamın bastırılması için ellerinden geleni yaptılar. Çünkü İngilizler hilafeti kaldırmıştı. Şeyh Said rahmetullahi aleyh o da hilafetin kaldırılmasından dolayı Allah'ın izniyle bu hilafetin kaldırılmasına karşı kıyam başlatmıştı. Bu yüzden kardeşler, Şeyh Said kıyamı bir isyan değildi. Kürtçü bir hareket veya milliyetçi kavmi bir duyguyla, anlayışla, hedefle ortaya çıkmış bir hareketlenme, ayaklanma değildi. Arkasında da yalnızca Müslümanlar vardı. Ancak Allah'ın takdiridir. Bu kıyam bazı sebeplerden dolayı planlanan zamandan daha önce gerçekleşti. Kıyama katılan insanların bazıları, liderler bazında söylüyorum, kıyam esnasında Şeyh Said'e ihanet ettiler.
Ayrıyeten devletin yapmış olduğu propaganda ve askeri anlamdaki yetersizlik kıyamın başarısız olmasıyla neticelendi. Ve bu kıyamdan sonra mesela o gün Fethi Okyar başbakandı. Bu kıyamı bastırmak için, yani yumuşak bir tavır sergilediği için görevden alındı. Asker olan İsmet İnönü göreve getirildi. Takriri Sükun Kanunu çıkartıldı. İstiklal mahkemeleri kuruldu ve kıyam kanlı bir şekilde bastırıldı. Şeyh Said'le beraber yirmi sekiz Haziran yirmi dokuz Haziran'a bağlayan gece kırk yedi Müslüman idam edildi. Ondan sonraki süreçte olayla alakalı altı yüze yakın Müslüman idam edildi. Binlerce insan bu olayla beraber öncesi ve sonrasında dahil ediyorum. Daha sonraki süreçte çıkartılan kanunlar, göç politikaları, Kürtlerin bir kavim olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde asimile edilmeleri ya da Cumhuriyet'in Türklere bakış açısı ki o günkü birçok kaynak var. Yani Kürtlerin tırnak içinde söylüyorum cahil olduğu, insan olmadığı, sürü halinde yaşadığı, düşünemedikleri, Türklere ayak uyduramayacakları, devletin ortaya koyduğu modern şeylere sahip olmadığı, gerici olduğu vesaire birçok anlayıştan dolayı Cumhuriyet politikası, Türkiye Cumhuriyeti üzerinden Türkler eksenli bir yapıyla Kürtlere böyle bir bakış ortaya koymuştu. Ve bu bakışın devamında da on binlerce maalesef Kürt bu olaylardan dolayı katledildi. Binlercesi cezaevine atıldı. on dört ilde OHAL kararları alındı. bir milyondan fazla insan zorunlu göçe zorlandı. Köyler boşaltıldı, evler, ahırlar yakıldı, yıkıldı. Ve bütün bunların neticesinde bugün konuştuğumuz yıl iki bin yirmi bir Kürt meselesi maalesef hala devam ediyor. Bu yüzden Şeyh Said ve arkadaşları Allah için daha o günden Allah'ın nuruyla bakarak İslami esaslar üzerinden Müslümanların ve ümmetin sorunu, problemleri olmasın diye İslam'a sahip çıkmaya çalıştılar. Belki yani diğer şeyhler gibi, diğer hocalar gibi ya da bugünkü bazı şeyh hocalar gibi şunu söyleyebilirdi Şeyh Said: gücüm yok, imkanımız yok, yapabilecek bir şeyler yok deyip evinde oturabilirdi. Ama Şeyh Said, Allah ona rahmet etsin, bir tarikatın lideri olduğu halde Dedi ki hanımına, hanımı yani bu meseleyi anlamıştı, üzülmüştü. Hani nereye gidiyorsun, bizi bırakıp yani başına bir şey gelebilir, bizi sahipsiz bırakıyorsun, namusunu korumayacak mısın dediğinde Şeyh Said şöyle diyordu kardeşler. Vallahi ben ve asam yalnız kalsak bu halde bile kıyama devam ederim. Vallahi benim canım Hüseyin radıyallahu anh'ın canından daha kıymetli değil. O bile bile Irak topraklarına yürümüştü. Şehit olacağını peygamber söylediği halde. Benim ailem Hüseyin radıyallahu anh'ın ehli beytin ailesinden daha değerli değil. Vallahi yarın Allah'ın zebanileri Şeyh Said'in sarığından tutup cehenneme atarlarsa bana kim yardım edecek? Allah bana ey Şeyh Said, sana Allah bu kadar mal mülk verdi, imkan verdi. Allah için ne yaptın derse ben ne cevap vereceğim? Ben bundan korkarım dedi. Bu yolda olmalıyım. Bu yol korkakların yolu değildir. Ben bu yola baş koydum dedi. Ölümüm, mücadelem İslam ve Allah içindir demişti. İdam sehpasına giderken dahi inna lillah ve inna ileyhi raciun sözüyle Allah'tan geldiğini, Allah'a dönüleceğini, her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğunu beyan ederek dik durdu ve şehadet şerbetini içti. Rabbim inşallah.